Herkese İndeks Akademi stüdyolarından tekrardan merhabalar. Bugün sınavda önemli olacak konulardan ondalıklı sayılarla beraberiz. Gel şimdi ondalıklı sayılar ne demek onu tanımaya başlayalım. Diyor ki ondalıklı sayılar dediğin ifadeler paydası on ve onun kuvveti olan sayılara verdiğimiz isimlerdir aslında. Nasıl ifadeler? Mesela sıfır dört, sıfır beş, sıfır on iki, sıfır yüz kırk beş gibi bunlara arttırabilirsin. Şimdi gel bunlar yazılırken neler yapacağız onu görelim. Bak şimdi arkadaşım. Genel mantıkta ondalık sayılardan rasyonele eğer çevirmek istiyorsan yapacağın ilk hamle şudur. Bak önce sıfırı virgülü görmüyorsun. Nasıl yani görmüyorum? Mesela sıfırı ve virgülü kapattım. Dedim ki bu sayının tamamı aslında ne arkadaşım? dört. Dedim ki hocam paya o zaman neyi yazarım? dördü. Bak kesir çizgisini çizdim. Sonra dedin ki virgülden sonra kaç tane basamak varsa o kadar sıfır vardır diyeceğiz. Nasıl yani hocam? Diyeceksin ki virgülden sonra kaç basamak var? Bir tane. O zaman burada olması gereken sıfır sayısı nedir diyeceğiz? Bir tane. Gel biraz daha pekiştirelim. Aşağı indin. Baktın sıfırları ne yaptın? Virgülleri kapattın. Bak sıfırlar virgüller önce kapandı. Baktığında sayının tamamı ne arkadaşım? beş. Kesir çizgisini çizdim. Sonra dedim ki virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır var. Yani şunu yapacaksın o zaman. Şimdi bakıyorsun virgülden sonra bir, iki basamak var. O zaman yapman gereken şey ne? Burada iki tane sıfır atmak. Yani ne oldu burası? beş bölü yüz gibi bir ifade oldu. Sadeleştirmeler yapabilirsin ama biz genel anlamda şu an bunu tanımaya çalışıyoruz. Dikkat et lütfen. Geldim baktım. Dedim ki buraya bakıyorum. Önce ne yapıyordum? Sıfırı virgülü kapattım. Sayının tamamı ne arkadaşım? on iki. O zaman on ikiyi nereye yazdın? Paya yazdın ve çizdin. Dedin ki hocam virgülden sonra kaç basamak var? Bak baktın bir, iki basamak var. O zaman kaç sıfır olacak? iki sıfır. O zaman buraya ne demen lazım? yüz demen gerekiyor diyeceğiz. Bak sadeleştirmelere takılma lütfen. Mantığı anlamaya çalışıyoruz. Geldin baktın alttaki örneğe. Dedin ki hocam ben sıfırı virgülü kapattım. Bu sayını ne, nasıl yazarım aslında diyeceksin. yüz kırk beş diye. Çektin kesir çizgisini. Dedin ki virgülden sonra kaç basamak var hocam? Bakıyorum. Diyorum ki bir, iki, üç. O zaman kaç tane sıfır gelecekmiş? üç tane. Yazarken nasıl yazıyormuşsun o zaman? Nasıl yazman lazım? üç sıfırlı, yani ne demen gerekiyor? bin. Bak verilen ifade ne? Ondalıklıdan şu an ne yaptık? Rasyonele çevirdik. Gel bir de şuna bakalım. Rasyonel verdiğinde ondalıklıya nasıl çevireceğim? Normalde biz deriz ki buradaki aslında verilen sıfır sayısı senin attığın virgülle orantılıdır. Yani nasıl diyeceksin? Diyeceksin ki hocam burada bir sıfır varsa ben sağdan başlayarak ilk virgülümü atarım. O zaman bu ifadeyi yazarken bir virgül ne diye yazman gerekiyormuş arkadaşım? iki diye. Bak ne yaptım? Bir tane sıfır olduğu için bir tane virgülümü attım. Zaten mantık da o değil miydi? Evet. Bak bakıyorsun genel anlamda. O zaman iki sıfır varsa birinci virgülde bir sıfır gitti. Mesela şuraya geldiğinde.
Diğer virgülde bir sıfır daha gitti. O zaman mantıken burası üç virgül neye eşitmiş arkadaşım? yirmi beşe. Geldin aşağı dedin ki hocam gel başlayalım. Bak sana verilen burada birinciyi attın. Bak birinciyi attın gitti sıfır. Mesela ikinciyi attın gitti sıfır ama önü boş kaldı. Önü boş kalamaz. Boş kalan yere de ne koyuyorsun arkadaşım? Sıfırı koyuyorsun. O zaman mantıken burayı yazarken sıfır virgül ne diye yazacağız arkadaşlar? yirmi dört diye yazmış olacağız. Bak ne diyor? yüz otuz dört bölü on. O zaman mantıken ben ne yapacağım? Sağdan bir virgül atacağım. Yani burayı yazarken o zaman bir virgül attım bir sıfır gitti ya. Nasıl yazacaksın o zaman? on üç virgül dört olarak yazmış olacaksın. Gördüğün gibi arkadaşım ondalıklı sayılar dediğin sayılar verilen ifadelerde burada neylerle işin var aslında? on ve onun kuvvetleriyle. Gördüğün gibi burada paydalar mesela hep ne? Onun neleri arkadaşım? Kuvvetleri. O yüzden her zaman diyorsun ki hocam ben ondalıklı bir sayı görüyorsam verilen ifadelerde paydada her zaman neyi aramam lazım? on ve onun kuvvetlerini aramam lazım diyeceğiz. Bak ondalıklı sayılar temel anlamda böyle. Gel şimdi bunun neylerine bakalım? dört işlemine. dört işlemine baktığında ne diyeceksin? Birinci olarak karşına çıkan şey ne arkadaşım? Toplama ve çıkarma. Diyoruz ki toplama ve çıkarmaya baktığında bunun bir mantığı var. Mantık ise şu. Diyor ki ondalıklı sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılırken önce ifadeleri ne yapıyorsun arkadaşım? Aynı hizaya getiriyorsun. Ardından yaptığın şey neymiş? Verilen toplamaysa toplama, çıkarmaysa neyi yapıyorsun? Çıkarmayı. Ama önceliğin neymiş? Lütfen unutma. Verilen ifadeleri ne yapacakmışsın? Aynı hizaya getirecekmişsin. O zaman baktım sıfır virgül kırk beş artı sıfır virgül on iki. Bunu nasıl gel toplayalım? Diyelim ki hocam burası sıfır virgül kırk beş, tamam mı? Bak yazdım. Aynı hizaya getiriyorum. sıfır virgül ne demen lazım? on iki demen gerekiyor. Gel o zaman bunları ne yapalım? Toplayalım. Toplarsan o zaman beş iki daha ne yaptı arkadaşım? yedi yaptı. dört bir daha ne yaptı arkadaşım? beş yaptı. Verilen burada virgüle sıra geldi. E buralar zaten ne oldu arkadaşım? sıfır. Bak gördüğün gibi ne yaptım? Önce aynı hizaya getirdim. Gel bir de nesine bakalım? Çıkartmasına. Bak ne diyeceğim çıkartmada? Diyeceğim ki sıfır virgül yirmi üçten neyi çıkarmamı istiyor? sıfır virgül on ikiyi. Önce aynı hizaya getirdim mi? Evet. Şimdi neyi uygulayacakmışım? Çıkarmayı. Gelip baktım. Diyorum ki üçten iki çıktı. Ne yaptı? bir yaptı. ikiden bir çıktı. Ne yaptı diyeceksin? bir yaptı. Sıra neye geldi arkadaşım? Virgüle geldi. Buradan da ne yaptık? Sıfırı yazmış olduk. Yani sana verilen buradaki ifadelerde toplama ve çıkarma yaparken senin şifren neymiş? Aynı hizaya getireceğim hocam. Aynı hizaya getirdikten sonra normalde bizim yaptığımız toplama çıkarma gibi neyler yapıyorsun? Toplama çıkarmalar yapıyorsun. Gördüğün gibi dört işlemin birincisi ne arkadaşım? Burada toplama ve çıkarma. Toplama ve çıkarmayı yine ne yaptık? Aynı mantıkta aldık.
O zaman sen şunu söyleyeceksin. Benim toplama için söylediğim her şey ne için de geçerli? Çıkarma için de geçerli demen gerekiyor arkadaşım. Geldin şimdi ikinci olan neye baktık aslında? Çarpma ve bölmeye. Aslında fark ettiysen iki başlıkta dört işlemi ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Gel şimdi çarpma ve bölmeye bakalım. Bana diyor ki ondalık sayılarda çarpma ve bölme işlemi yapılırken ifadeler ya açılıp rasyoneldeki haline getirilirler ya da kutucuklardan yararlanırlar. Nasıl yani? Kutucuk ne demek diyeceksin. Birazdan göreceğiz. Kutucuğun mantığını anladıktan sonra burada aslında çok da bir işin kalmayacak arkadaşım. Gel şimdi şunu düşünmeye başlayalım. Bak geliyorum, örneğine baktım. Diyorum ki sıfır virgül üç çarpı sıfır virgül iki. Bak sana şunu çok andırıyor olabilir. Bak hemen söylüyorum. sıfır üç sıfır iki çarptım sıfır virgül altı diyor olabilirsin ama hata yapıyorsun. Çünkü neden? Burada sen eğer böyle bir gaflete düşersen sonucu hatalı olur arkadaşım. Gel açıp görelim. Ne diyor bu bana? Ben bu sıfır üçü nasıl açacağımı biliyorum. Diyorum ki burası aslında üç bölü neydir hocam demen lazım? ondur. Çarpı bu sıfır virgül ikiyi yazarken nasıl yazıyorsun? Diyorsun ki ya hocam sayının tamamı ne? iki. Virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. O zaman ne yaptın diyorsun? onla çarptın. E ben çarpmada ne yapıyordum? Payı payla, paydayı paydayla çarparım. O zaman mantıken burası altı bölü, bak on çarpı ondan ne geldi arkadaşım? yüz geldi. Biz bu ifadeyi yazarken nasıl yazarız? sıfır virgül altı diye yazmazsın. Çünkü buranın paydası ne arkadaşım? yüz. O zaman sen burayı yazarken dersin ki hocam burası sıfır virgül neye eşit olmalı? sıfır virgül altıya eşit olmalı. Bak ilk başta sana gerçekten sıfır virgül altıyı andırıyor olabilir. Anlıyorum. Ama bak verilen ifadede çarpmada o zaman dikkat edeceğin şey ne yapmakmış? Bunları açıp bir genelden bakmakmış. Bizi hataya düşürebilir. Lütfen dikkat et diyoruz. Geldik şimdi bölmede ne yapacağız? Bak bölmede ister açarsın, İstersen de göstereceğim şeyi yaparsın. Lütfen dikkatli izle burayı. Şimdi geliyorum. Diyorum ki bak sayıya baktım. Tamam mı? Önce aynı hizaya getireceğim bu ifadeleri. Nasıl aynı hizaya getireceğim? Diyeceğim ki iki virgül dört. Şöyle açıklı bıraktım. Bölü. Burayı da yaparken diyeceğim ki sıfır virgül yirmi dört yapacağım. Şimdi bak başlıyorum. Dikkat et lütfen. Çizgimi çiziyorum. Çizgimi çiziyorum. Çizgimi çiziyorum. Gördüğün gibi bura ne kaldı? Boş. Boşta kalana sıfıra attım. Şimdi virgülü ve başta olan sıfırları ortadan kaldırıyorum. Yani neye dönüşüyor burası aslında? Yukarıdaki ifade iki yüz kırka, aşağıdaki ifade neye dönüştü o zaman? yirmi dörde. Sonra diyorum ki iki yüz kırk bölü yirmi dört dediğin ifade neye eşit arkadaşım? ona. Yani gördüğün gibi bak ne yaptım? Lütfen bir daha dikkat et çünkü önemli olacak. Sorularla daha çok pekiştireceğiz ama gel burada başlangıcı iyi yapalım. Bak diyorum ki iki virgül dörttü değil mi? Önce ne yaptım? Hepsini aynı hizaya getirdim.
Ardından dedim ki boşta kalan yere ne yap? Sıfırı koy. Bak boşta kalan yere ne yaptım önce? Sıfırı attım. Sonra dedim ki burada verilen başlangıçtaki sıfır ve virgülleri ne yapalım? Dışarı atalım. Yani burası artık neye dönüştü o zaman? iki yüz kırka. Burası da neye dönüştü arkadaşım? yirmi dörde. Sonra burası ne yaptı? iki yüz kırk bölü yirmi dörtten ne yaptığını görmüş oldun? on olarak yapmış olduğunu gördün. Gördüğün gibi arkadaşım ilk tahtada aslında bizim yaptığımız genel anlamdaki ifade ne? Ondalık sayıları tanıdık. Ondalık sayılarda dört işlemi tanımış olduk. Zaten bize gelen sorular verilen ifadelerdeki bir diğer tahtada göreceğiz. Verilen ifadeler genelde ne ile ilgilidir? Bunun dört işlemiyle ilgilidir. O yüzden verdiğimiz taktiklere dikkat et. Bir sonraki tahtada gel sorularıyla beraber olalım. Geldik yeni tahtamıza. Geldik aslında diğer tahtada öğrendiklerimizi sorularla pekiştirmeye. Gel şimdi sorulara yakından bakalım. Bak şimdi burada kutucuğu iyice böyle sindireceğiz. Kutucukla yapılan işlem bizi rahatlatacak. Lütfen gel dikkat et. Şimdi başlıyorum. Diyorum ki biz dedik ki sana verilen buradaki ifadede gel bunları aynı hizaya getir. Nasıl yani? Mesela şöyle kutucuklar çiz. Mesela şöyle kutucuklar çiz. Gördüğün gibi burada ne kaldı arkadaşım? Boşluk kaldı. O zaman diyorsun ki ben buraya ne atmak zorundayım? Sıfırı attım. Şimdi dedik ki virgülleri ve başta bulunan yani solda bulunan sıfırları görme. O zaman yukarıdaki ifade neye dönüştü arkadaşım? dört yüz elliye. Aşağıdaki ifade sıfır ve virgülü görmediğim zaman neye dönüştü gördüğün gibi kırk beşe. Devam. Artı dedim. Sonra dedim ki yine aynı işlemi burada da uygula bak. Çiziyorsun, çiziyorsun. Bak burası ne kaldı? Boş kaldı. Boş kalan yere ne atıyorduk? Sıfırı atıyorduk. O zaman bak sıfırları ve virgülleri görmüyorum baştaki. O zaman bu ifade neye dönüştü arkadaşım? yirmiye bölü. Bak sıfırları ve virgülleri görmeyince buradan ne kaldı arkadaşım? iki kaldı. O zaman geldim ve şu cümleyi kullandım. Dedim ki dört yüz elliyi kırk beşe böldün. Ne yaptı arkadaşım? on geldi. yirmiyi ikiye böldün. Ne geldi arkadaşım? on geldi. O zaman sorunun cevabı on artı ondan neye dönüştü arkadaşlarım? yirmiye. Gördüğün gibi kutucuklarda şunu kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? İfadeyi aynı hizaya getiriyoruz. Aynı hizaya getirdikten sonra verilen ifadede neyi kullanman gerekiyormuş? Ne yaptın mesela? dört yüz elli bölü kırk beş, sonrasında yirmi bölü iki yaptın. Ardından da on artı ondan buranın ne yaptığını gördün arkadaşım. yirmi yaptığını görmüş oldun diyoruz. Bak sana verilen demek ki bu sorularda neyi kullanacaksın? Aldın, çizdin. Dedin ki hocam boş olan yere sıfır attım. Bu bir. İkinci olarak yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi ne? Bunu yaptıktan sonra solda bulunan sıfırlara ve virgülleri ne yapmak? Görmezden gelmek. Dikkat et. Şimdi gel tekrardan deneyelim arkadaşım. Biraz daha yakından bakalım. Geldim. Şimdi bana diyor ki sekiz bölü sıfır virgül beş. O zaman mantıken ben diyorum ki aynı hizaya getireyim. Bak daha düzenli olması için bu sekizi sildim. Şuraya doğru yazdım. Lütfen dikkat et. Çünkü tam kısım ya sonuçta.
Ne yaptık? Dedik ki kutucuğu çizdin, kutucuğu çizdin. Dedin ki ya hocam burada ne yok? Boşluk olduğu için ne atıyorduk? Sıfır atıyorduk. O zaman burası mantıken şuna dönüşmedi mi? Ne yaptım? Buradaki ifade seksene bölü. Aşağıdaki ifade neydi? Soldaki sıfır ve virgülleri kapattın. O zaman sadece ne kaldı arkadaşım buradan? beş kaldı. Geldik yandakine. Bak tekrar yine aynı şeyi uygulayacağım. Diyeceğim ki çizdim. Bak gördüğün gibi çizdim. Burası ne kaldı arkadaşım? Boş kaldı. Boş kalan yere ne yapıyorduk biz? Sıfır atıyorduk. Bak şimdi ne yapıyorsun? Diyorsun ki hocam ben solda gördüğüm sıfırları ve virgülleri silerim. O zaman başladın. Dedin ki sıfır ve virgülleri görme. Aha kapattın. Neymiş o zaman yukarıdaki ifade? otuz bölü. Aşağıya baktın bak sıfır ve virgülleri sildin kapattın. Ne kaldı arkadaşım? altı kaldı. O zaman burası neye dönüştü? Dikkat, seksen beşe bölünür. Kaç kere var? on altı kere var. Artı otuz altıya bölünür. Kaç kere var arkadaşım? beş kere var. O zaman on altı artı beşten sorunun cevabının ne olduğunu gördün. yirmi bir olduğunu gördün. Bence yavaş yavaş kutucuklara ısınıyorsun. Yani gördüğün gibi aslında sana verilen iki soruda biz neyi kullandık? Kutucukları kullandık. Bir sonraki sorumuzda yine aynı şeyi kullanacağız. Lütfen gel ona da bakmış olalım. Diyoruz ki bana verilen buradaki ifadede geldin ve şunu söylüyorsun. Diyorsun ki buradaki ifadelerden gel indirelim. İndirdim. Bak indirdim, indirdim. Gördüğün gibi bu sefer boşluk nerede arkadaşım? Aşağıda. Ne yaptın? Aşağıya sıfır attın. Sonra dedin ki hocam ben baştaki sıfır ve virgülleri kapattım. O zaman yukarı neye dönüştü arkadaşım? otuz altıya bölü aşağısı neye dönüştü gördüğün gibi yirmiye. Artı dedik. Sonra geldik bir yandakine. Bak yine ne yapıyoruz? İndirdim, indirdim. Burası boş kaldı gördüğün gibi. Boş kalan yere ne atıyorduk arkadaşım? Sıfır atıyorduk. Sonra dedik ki soldaki sıfırları ve virgülleri ne yaparsın? Kaldırırsın. O zaman mantıken ben diyorum ki burada sıfır ve virgülleri kapattığımda yukarıdaki ifade neye dönüştü arkadaşım? seksene. Aşağıdaki ifade pardon sekize, aşağıdaki ifade neye dönüştü arkadaşım baktığında kırka dönüşmüş oldu diyoruz. Şimdi senden burada istediğimiz şey rasyonel işlemler kullanman. Nasıl yani? Biz diyorduk ki rasyonel ifadelerde toplama ve çıkarma yapabilmen için, bak sadeleştirmelere gidebilirsin sorun yok ama burada genişletip toplarsan daha rahat edersin. Neydi? Paydaların aynı olması gerekiyordu. O zaman ben diyorum ki gel burayı neyle genişletelim? iki ile genişletelim. iki ile genişlettiğimde otuz altı çarpı ikiden bura neye dönüştü? yetmiş iki bölü aşağısı ne yaptı arkadaşım? kırk yaptı. Artı sekiz bölü ne geldi buradan da? kırk geldiğini ne yaptın? Görmüş oldun. Sonra dedin ki hocam artık paydalar aynı. Ortak payda da yazabilirsin. O zaman yetmiş iki sekiz daha ne yaptı arkadaşım? seksen. Aşağısı ne geldi arkadaşlar?
kırk olarak karşımıza çıktı diyoruz. Sonrasında şunu söyleyeceksin. E bunlar bölünürler birbirlerine. E seksen ve kırkı böldüğünde her tarafı kırka bölersem bir. Buradan ne geldi? iki gelmiş oldu. Yani sorunun cevabı ne yaptı arkadaşım? iki yapmış oldu. Ya sen bana şunu diyebilirsin. Hocam ben burada mesela buraları ikiye bölüp burayı işte bir virgül sekiz diye buraları da her tarafı dörde bölüp dörde bölüp buradaki ifadeyi de ben götürüp yine ondalıklı olarak ne yapabilirim? Yazabilirdim diyebilirdin. Ama ben sana diyorum ki rasyonel bir ifade geldi ya, bir daha uğraşma. Gel bunu ne yap? Genişletip paydalarını aynı hale getirelim. Aynı hale getirdikten sonra topladığımda varsa sadeleştirmeleri yapıp yolumuza bakalım. Tamam mıyız? Yani verilen ifadede birçok şey kullanabilirdin. Bana diyebilirdin ki ya hocam sana verilen buradaki ifadede ben şunu da kullanabilirim. Her tarafı ikiye de bölebilirim derdin. Ama burada da yine kullanmana gerek kalmadı. Çünkü bunu iki ile genişletince her şey düzenlenmiş oldu diyoruz. Gel şimdi bu tahtadaki son soruyu görelim arkadaşım. Bize ne diyor? Gel beraber bakalım. Bana diyor ki bu sefer farkındaysan bölme yok. O yüzden burada neyi kullanmayacağız? Kutucuğu kullanmayacağız. Burada daha çok rasyonele gideceğiz gibi duruyor. Gel beraber bakalım. Diyor ki sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül dört artı sıfır virgül altı. Şimdi bak, işlem önceliği neredeydi öncelikle? Biz ne demiştik? İyi hatırla, parantezde. O zaman önce senin yapman gereken şey buradaki nedir arkadaşım? Toplama işlemini yapmak. O zaman diyorum ki gel burada sıfır virgül dört ile neyi toplayalım arkadaşım? sıfır virgül altıyı. Toplarsam ne oldu? Şimdi dikkat. dört, altı daha on geldi hocam. Elde var ne o zaman? bir. E virgülü attım sıra virgülde. E sıfır sıfır daha bir sıfır sıfır ama senin elinde bir de ne var? Elde var. O zaman o eldeyi ne yaptın arkadaşım? Buraya ekledin. E bir virgül sıfır diye bir şey yazıyorsa sen bunu aslında virgülü falan yazmana gerek yoktur. Bu aslında direkt nedir arkadaşım? birdir. O zaman mantıken sana verilen buradaki ifade neymiş zaten? bir. Bunu neyle çarpmanı istiyor? sıfır virgül beş ile çarpmanı istiyor. Bunları çarptığında senden istediği ifade o zaman neye eşitmiş? sıfır virgül beşe. Bak bu sorunun cevabını böyle de görebilirsin. Bak dikkat et. Sorunun cevabı bu da olabilir. Ya da sorunun cevabı beş bölü on da verilmez ama. Çünkü ben size bir şey demiştim. Demiştim ki lütfen hatırla. Rasyonel sayılara bir gidelim hemen. Demiştik ki rasyonel sayılarda Ö S Y M sana hiçbir zaman sade hali dışında bir halini vermez o kesrin. O yüzden burayı ne yapmanı isteyeceğim? Sadeleştirmeni. Gel sadeleştirelim. beşe böldün ne yaptı? bir. beşe böldün ne yaptı arkadaşım? iki yapmış oldu diyoruz. Yani sen bu sorunun cevabını sıfır virgül beş olarak da görebilirsin.
Sen bu sorunun cevabını bir bölü iki olarak da ne yapabilirsin? Görebilirsin. Gördüğün gibi arkadaşım aslında biz bu videoda ne yaptık? Bize verilen önce ondalıklı sayıları tanıdık. Ardından ondalıklı sayılarla ilgili ilk temel işlemlerimizi gerçekleştirdik. Gel şimdi bir sonraki videoda ondalıklı sayılarla ilgili biraz daha soru çözelim.